Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Gülşah. Bugün bir önceki videomda doğal yöntemlerle nasıl bakımlı ve güzel gözükebiliriz, e, bunu konuşmuştuk. O video yayınlandıktan sonra e, Instagram adresimden bana birkaç tane e, soru geldi aslında. Yani birkaç tane istek geldi diyebilirim. E, bu isteklerde benden böyle o, o videomda bahsetmiş olduğum evde yapılabilecek maske tariflerini uygulamalı bir şekilde de gösterebilir misin ve açık bir şekilde tarifini verebilir misin diye soruldu. Ben de hemen bu videoyu o videonun arkasına çekmek istedim. Eğer o videomu, yani bir önceki bakım ve güzellik videomu izlemediyseniz şuraya, tam olarak da şuraya ekleyeceğim. Oraya e, tıklayarak da o videoma ulaşabilirsiniz. Doğal yöntemlerle bakım ve güzellik adlı videomda e, sizlere aslında bakım rutinimizin nasıl olması gerektiğinden de bahsetmiştim. Ve o rutinlerde yapmış olduğumuz işlemlerinde aslında doğal yöntemlerle de yapılabilecek bir e, işlemler olduğundan bahsetmiştim. E, bir iki tane de tarif vermiştim peeling konusunda, tonik konusunda ama maske tarifi sadece yüzeysel olarak anlatıp geçmiştim. Benden de maske tarifi istenildiği için bugün sizlere iki tane maske tarifi vereceğim. İkisi de aynı malzemeden olacak ama çok farklı işlevleri olacak. Yani etkileri çok çok farklı olmuş olacak. İnanılmaz etkili ve çok çok güzel bir tarif bunlar. Ee, eğer ki merak ediyorsanız ve videomu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Ee, Başlamadan önce videoya şunu da söylemek istiyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan da bana isteklerinizi ve yorumlarınızı iletebilirsiniz. Hemen Instagram adresimi şuraya ekleyeceğim. Oradan da beni takip ederseniz mutlu olurum. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz ve benden daha çok video görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın diyorum ve videomuza geçelim. Ben yine her zaman olduğu gibi kahvemi aldım ve videonun karşısına geçtim. Hem sizinle sohbet amaçlı bir video çekip hem de uygulamalı bir şekilde maskemizi yapıp sizlerle e, konuşmak, sohbet etmek istiyorum. Öncelikle sizlerle malzemelerimi paylaşayım. Bir adet limonumuz var. Şöyle belki gerek olur ikincisine diye iki adet yumurtamız. Etkilerini görmesem inanın ki paylaşmazdım. Zaten bana da çok soruluyordu cildin niye bu kadar hani sağlıklı gözüküyor, bir artı olarak bir şey yapıyor musun yoksa senin genel itibariyle cildin bu şekilde mi diye. Evet, ben Kendime bu tarz bakım e, rutinlerimi aksatmadan güzel bir şekilde e, bu yöntemleri uyguluyorum ve o şekilde cildimin sağlığını koruyorum. E, yani çünkü sürekli makyaj yapan bir insanım ve hani doğal güzellikte bir yere kadar oluyor. Eğer sen cildine bakmazsan e, cildin kendi kendine bakamaz ve biz cildimizi korumak zorundayız. E, bunların zaten detaylı bir şekilde anlatımını ben bir önceki videomda yapmıştım. O yüzden hemen işlemlerimize geçelim. iki adet yumurta, bir limon, bir tatlı kaşığı kadar da unumuz mevcut bugün. Ve tabii ki de bunu karıştırmak için bir kaba ihtiyacımız var ve bir adet de yüzümüze sürmek için fırçaya ihtiyacımız var. Ben bu kabı sırf maskelerim için kullanıyorum. Yani böyle mutfak mutfağımda kullanmadığım, e, bana fazla gelmiş bir kaptı bu. Ben de maskem için ayırdım ve bunu da sırf maske yapmak için aldım. Evet, yumurta fırçası, doğru görüyorsunuz. Ama ben maskelerim için kullanıyorum. Yani yüzüm için kullanıyorum sadece bunu. E, bu şekilde bir kaba ihtiyacınız var. Siz de böyle kullanmadığınız, çok fazla ihtiyaç duymadığınız e, mutfaktan bir kabı kendiniz için ayırabilirsiniz. Evet, şimdi bu iki maske ne için yapıyoruz? Yani bize etkileri ne olacak? Onu konuşalım. İki maskenin de ortak malzemesi bu yumurtalar. Yumurta neden kullanıyoruz? Yumurta çünkü yüksek miktarda protein içeriyor. Yüzümüze yüksek miktarda bu proteini uygulayarak da bunun etkilerinden faydalanıyoruz. İlk maskemiz e, kırışıklıklarımız ve ilerleyen yaşlarımızda yüzümüzün sarkmaması ve yaşlarımızın bize getirmiş olduğu aslında güzel ama bizim onlardan korunmak istediğimiz bu belirtileri, belirtileri en aza indirmek için yapılan bir maske. Yani kırışıklık karşıtı yüz gerginliği ve daha gergin parlak bir cilt istiyorsak bu maskeyi uygulayabiliriz. Sarkmalarımızı da etkiliyor. E, sarkmalarımızı da engelliyor. Ee, bir yumurta akına ve birkaç damla limon suyuna ihtiyacımız var. Bir önceki videomda bundan bahsetmiştim yüzeysel olarak aslında ama bu videomda daha detaylı bir şekilde göstermek istedim. Yumurta akını olabildiğince köpürtüp birkaç damla limon suyu da ekleyip yüzümüze bir fırça yardımıyla yüzümüze nazik bir şekilde uygulayacağız bu karışımı ve yirmi dakika bekleyeceğiz. yirmi dakikanın sonunda zaten o süreyi beklerken yüzünüz o kadar çok gerilecek ki böyle etkilerini hissedebileceksiniz aslında. Ee, bekleyeceğiz ve daha sonrasında güzel bir şekilde yüzümüzü o maskeden arındıracağız. Kokuyor mu? Kokmuyor. Hani yumurta denince kokar, işte midemiz bulanır mı, nasıl duracağız diye korkmayın. Kokmuyor çünkü içerisine limon damlatıyoruz ve inanın rahatsız edici bir kokusu olmuyor ki olsa bile yirmi dakika güzelliğimiz için bekleyemez miyiz diyorum.
Diğer maske tarifim ise daha çok gözenek sıkılaştırıcı bir tarif. Yani bir önceki videomda da bahsetmiş olduğum gibi e, gözeneklerimizi arındırdığımız zaman gözeneklerimizi aynı zamanda sıkılaştırmamız gerekiyor. Tekrardan o siyah noktaları üretmemesi için ve yüzümüzde fondötenin daha kalıcı ve daha güzel bir görünümde kalması için. Aynı zamanda da tabii ki de cildimiz için. E, siyah nokta azaltıcı ve gözenek e, sıkılaştırıcı maskeyi ben üç günde bir uyguluyorum. Ama diğer maskeyi, yani kırışıklıklarımızı önlemek için ve e, gergin bir cilde sahip olmak için yaptığımız o maskeyi de haftada bir uygulamanız yeterli. Gözenek sıkılaştırıcı ve siyah nokta azaltıcı maske tarifimiz için de e, bir yumurta sarısına bir tatlı kaşığı una ihtiyacımız var sadece. Yani iki malzemeden oluşuyor. Dediğim gibi ortak malzemesi bu yumurta ve yumurtanın içindeki protein. Kaynağımız aslında protein. Yumurtanın tamamını da kullanabilirsiniz. Ben bazen yumurtanın tamamını, bazen ise yumurtanın sarısını kullanıyorum. Hani o an nasıl istersem o şekilde, ama yumurta kullanmamız şart ve bir tatlı kaşığı da un. Bunların ikisini karıştırdıktan sonra yüzümüze tekrardan uyguluyoruz diğer maske gibi ve yine yirmi dakika bekliyoruz. yirmi dakikanın sonunda yüzümüzü yıkadığımızda da zaten iki üç kullanımdan sonra o gözeneklerinizdeki sıkılaşmayı ve kaybolmayı göreceksiniz. Evet, ben de kozmetik e, ürünlerden faydalanan bir insanım. Zaten söylemiştim bir önceki videomda da ama e, dediğim gibi doğal yöntemlerden daha fazla etki gördüğümü de belirtmiştim. E, o yüzden de en etkili iki maske tarifimi de sizinle paylaşmak istedim. Tabii burada eşimin de aklında oluşan soru işaretlerini de gidermiş olacağım bu videoyla. Çünkü bizim evde neden yumurtalar çok çabuk bitiyor diye e, böyle bir aklında merak uyanmış. E, buradan da o aklındaki merakı gidermiş olayım hayatım. Yumurtalar bu sebeple bitiyor. E, akşam gelirken de bir paket bir koli yumurta alırsan çok sevinirim. Siz de evinizde her daim bulunan bu malzemelerle genç ve güzel kalabilirsiniz ve bakımınızı dört dörtlük yapabilirsiniz. Hemen tariflerimizi uygulamaya geçelim. Öncelikle e, bu kırışıklık karşıtı ve e, yüzümüzde gerginliği sağlayan maskeden başlamak istiyorum. E, bir yumurta akına ihtiyacımız var demiştim. Şöyle ayırayım. Yumurtamı kırıyorum ve yumurta akına ayırıyorum.
Daha sonra birkaç damla limon suyuna ihtiyacımız var. Şöyle birkaç damla damlatıyorum. Çok değil, birkaç damla yeterli. Daha sonra da karıştırıyorum. Bu şekilde köpürene kadar karıştıracağız. Kıvamı bu şekilde olacak. Görüyorsunuz köpürdü ve yumurta akının o birbiriyle bağlantısı tamamen ayrıldı ve sürülebilir kıvama geldi. Bunu cildimize sürüp yirmi dakika bekleyeceğiz. Ben size şu an göstermek amacıyla elimin üst kısmına süreceğim. Çünkü yüzümde makyaj olduğu için e, uygulamalı gösteremiyorum. Sizin karşınıza da makyajsız bir şekilde çıkmak istemedim. Yani makyaj videolarında evet normal doğal bir şey makyajsız bir şekilde çıkıp zaten makyaj yapıyorsun o videolarda ama e, başka videolarda makyajsız bir şekilde sizin karşınızda olmak sanki bana size olan bir saygısızlıkmış gibi geliyor. Daha böyle özenli bir şekilde çıkmak benim için daha iyi ve içimin daha rahat olduğu bir şey haline geliyor. O yüzden de bunu size şimdi elimin üst kısmına sürerek göstereceğim. Video bittikten sonra da mutlaka yüzüme uygulayacağım. Yani bunu ziyan etmeyeceğim. Şu şekilde nazik hareketlerle, ki bu fırçayla inanılmaz güzel sürülüyor. Siz de bu fırçadan kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ve bu şekilde yirmi dakika bekleyeceğim. Evet, ilk tarifimizi yaptık ve size uygulamalı bir şekilde göstermeye çalıştım. Gördüğünüz gibi elimde şu anda yirmi dakika boyunca bekleyecek bu maske. Ve şu an zaten kurumaya başladı ve elimdeki o gerginliği hissetmenizi çok istiyorum. Yani gerçekten çok etkili bir maske olduğunu zaten yaptığınızda da anlayabiliyorsunuz. Siz de bu şekilde uygulayıp yirmi dakika bekleyip daha sonra güzel bir şekilde arındırırsanız e, farkını iki üç kullanımdan sonra göreceksiniz.
Bugün dışarıda da kar yağıyor ve ben karlı havaları çok seviyorum. Beni rahatlatıyor inanılmaz bir şekilde. E, geçen bir YouTuber'ı takip ettiğim bir YouTuber'ı izlerken şunu söyledi. Aslında e, karlı havayı sevdiğimiz, mesela ben karlı havayı çok seviyorum. Benim mutlaka o havada e, güzel bir anım varmış ki ben o havayı çok çok seviyormuşum ve benim içim huzurla doluyormuş. Veya işte yağmurlu havadan nefret mi ediyorsunuz? E, yağmurlu havada kötü bir anınız var ve siz hatırlamıyorsunuz ama bilinçaltınızda e, yağmur yağdığında o anı canlanıyor ve siz o yüzden yağmurlu havayı sevmiyormuşsunuz. Yani böyle bir E, durum söz konusuymuş ama e, bilmiyorum gerçek midir? Şöyle bir düşündüğümde aslında çok da mantıklı geldi. Çünkü mesela dışarıda çok sevdiğimiz veyahut da bizim çok hoşumuza giden bir parfüm kokusu geliyor burnumuza ve o parfüm kokusu bizi nerelere götürüyor? E, bir kokudan biz bunları hissediyorsak ama o parfüm kokusunun neden o kadar bizi rahatlattığını ve hoşumuza gittiğini bilmiyoruz. İşte o bilinçaltımızdan kaynaklanıyor. Hava şartları da bence bu sebepten olabilir. İşte bunları araştırmak benim çok merak ettiğim konular. Araştırmak lazım aslında, gerçeklik bir payı var mıdır diye. Ee, bir o izlediğim ve sevdiğim YouTuber'dan da bunu duyunca çok mantıklı geldi ve çok dikkatimi çekti. Bence benim de yağmurlu ve karlı havalarda çok güzel anılar biriktirmişim ki, anılarım var ki ben de e, huzur buluyorum ve içim çok rahat oluyor e, diye düşünüyorum. Böyle bir gereksiz bir bilgi verdikten sonra ikinci tarifimize geçelim. Elim de bu arada o kadar gerildi ki anlatamam size. Şu an kıpırdatmakta da zorlanıyorum. Çok gerildi. E, zaten şu anda bir on dakika oldu. E, o sırada biz de diğer bir tarifimizi yapalım. Diğer tarifimizde gözenek sıkılaştırıcı ve siyah nokta azaltıcı e, denenmiş ve kesin sonuç alınmış bir yöntem dediğim gibi mutlaka uygulamanızı tavsiye ederim. Çünkü benim sürekli uygulamış olduğum bir yöntem ve e, üç dört e, kullanımdan sonra, üç dört kez yaptıktan sonra e, zaten farkını siz de göreceksiniz. Düzenli bir şekilde uygulamanız gerekiyor ama ve ben üç günde bir yapıyorum. üç günde bir e, işte kahvaltımı hazırlarken yumurtayla oluyor ya böyle, hani kahvaltımı hazırlarken işte sarısını cildime sürüyorum o maskeyi hazır, bu maskeyi hazırlayıp e, beyazıyla da üstüne bir yumurta daha ekleyerek omlet yapıp yiyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. üç günde bir bu tarifi uygularsanız gözenekleriniz inanılmaz derece sıkılaşacak ve yok olacak ve e, siyah noktalarınızdan da kurtulmuş olacaksınız. Şimdi gelelim e, uygulamalı tarifimize. E, bir yumurta sarısına veyahut da bir tam yumurtaya ve bir tatlı kaşığı kadar da una ihtiyacımız var. Böyle kek yaparmış gibi olduk ama şu anda <laughs> canım kek mi istedi acaba bu malzemeleri görünce anlayamadım ama Böyle kek malzemeleri olunca insan bir tuhaf oluyor ama e, görüyorsunuz ki bakım e, aslında çok kolay bir şey. Biz istersek her türlü yapabiliyoruz. Ben az önce ayırmış olduğum yumurta sarısını kullanacağım. E, bu sayede de o da ziyan olmamış olacak ve ben iki, iki maskeyi de bu videonun sonunda kendime uygulayacağım. Hiçbir şekilde ziyan etmeyeceğim. Bir yumurta sarısını bu şekilde kaseme aldım. Ben bu arada kasemi temizledim, içini boşalttım, geldim. Tabii siz o kısımları görmediniz. O sırada Melisa'yı doyurdum, altını temizledim. O şekilde geldim. Anne olmak kolay değil. Ama da ilgisiz kalmak istemiyorum. Onun ihtiyaçlarını da görmezden gelmek istemiyorum. Bir onunla ilgileniyorum, bir video çekmeye çalışıyorum. O yüzden bir eksiğim, bir kusurum olursa affola diyorum. E, yumurta sarısını aldıktan sonra üstüne de bir tatlı kaşığı kadar da unumuzu ekliyoruz. Şu şekilde. Ve bunu şimdi karıştırıyoruz. Ben sizi yine yakınlaştıracağım şimdi. Bunu bu şekilde e, ekledikten sonra unumuzu da karıştırıyoruz. Yine pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar. Canım gerçekten şu anda kek istedi. <laughs> O kadar güzel bir karışım oldu ki şu anda yemek istiyorum. Şu şekilde bir karışım oluyor. Şöyle göstereyim kıvamını. Böyle bir kıvamı olacak. Evet, şimdi de diğer elime bu, bu karışımı uygulayacağım. Şu şekilde yüzünüze nazikçe aynen bu şekilde gözükecek şekilde uygulamanız gerekiyor.
Şimdi ben bunu da yirmi dakika boyunca bekleteceğim. Çünkü yirmi dakika bekletmemiz gerekiyor. Diğer elim şu anda hareket ettirmekte zorlanıyorum. O kadar gerildi ki şu kısmı. Zaten hafiften böyle soyulacak maskeler gibi oluyor. Bu da aynı o şekilde olacak şimdi. Evet arkadaşlar, iki maskemizi de sizinle birlikte malzemelerini karıştırıp o maske tariflerimi yapıp e, elime sizin için uyguladım. Gerçekten yumurtanın o kadar büyük bir etkisi var ki hem sağlık açısından yediğimizde hem de bu tarz böyle bakım rutinlerimizde bize çok etkisi oluyor. Çünkü yumurtanın içindeki protein cildimizdeki yenilenmeyi ve e, cildimizdeki o e, ölmüş veyahut da tembelleşmiş olan hücreleri canlandırmayı sağlıyor ve e, gözeneklerimizi sıkılaştırıyor, siyah nokta e, üretimini durduruyor diyebilirim. Aynı zamanda da kırışıklıklarımızı yok ediyor. Baş, şu tarifimizle de kırışıklıklarımızı yok ediyor ve sarkmalarımızı önlüyor. Zaten uyguladığınızda bunları söylememe hiç gerek yok. Siz de görmüş olacaksınız. Çünkü o kadar gergin bir hissiyatı olmuş oluyor ki anlatamam size. Bu Bu taraftaki maskem ise, yani siyah nokta giderici ve gözenek sıkılaştırıcı yok edici maskem ise daha çok böyle parlak ve gözeneksiz bir cilt oluşumunu sağlıyor. Yumurta akı, kırışıklık giderici ve yaşlanma karşıtı olmuş oluyor. Bu taraftaki yumurta sarısıyla yapmış olduğumuz maske ise daha çok gözenek sıkılaştırıcı ve parlaklık verici bir maske olmuş oluyor ve siyah noktalarımızı azaltıyor. Bu tamamen yumurtanın içindeki proteinden kaynaklanıyor diyebilirim. Ee, yanında uygulamış olduğumuz malzemeler ise e, limon. Biliyorsunuz içindeki asitler sebebiyle e, limon kattığımızda ise yine kırışıklıklarımızı önlediğini ve yüzümüzün daha gergin ve parlak gözükmesini sağlıyor. İkisine de birine un ve birine e, limon kattığımız için ikisinde de hiçbir rahatsız edici koku olmuyor. Sadece protein, burada protein ve asit e, temalı bir maskemiz var. Burada ise e, protein ve unun sağlamış olduğu yoğunluktan bir maske elde etmiş oluyoruz ve un da dediğim gibi yumurtanın kokusunu bu maskede de yok etmiş oluyor zaten. İkisinin de etkisi inanılmaz ve ikisi de mucize, mucizevi bir maske. İkisinden de çok memnunum. Ee, sırf bu maskelerden o kadar etki gördüğüm için zaten kozmetik konusunda da dediğim gibi maske kullanmıyorum. Size de ikisini de canı gönülden e, tavsiye ediyorum. Tekrar etmiş olayım.
E, bu gözenek sıkılaştırıcı ve siyah nokta giderici maskemizi, yani bir yumurta akı veyahut da bir tam yumurta ve bir tatlı kaşığı unla hazırladığımız maskeyi üç günde bir uyguluyoruz ve gözeneklerimiz üç dört kullanımdan sonra düzenli uygularsak yok olmuş oluyor. Bu taraftaki e, yumurta akından ve birkaç tane limon damlasından oluşturduğumuz maskeyi ise haftada bir uygulamamız gerekiyor ve bu da yüzümüzdeki o gerginliği, parıltıyı ve e, kırışıklıklarımızı önlemekte bize yarar sağlıyor. Dedikten sonra bugünkü videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle bence yararlı olduğunu düşündüğüm ve sizin de e, istekleriniz doğrultusunda çekilmiş olan bir video oldu. Çok mutlu oldum o yüzden. Hani daha çok kendim düşünerek değil de sizin tavsiyelerinizle bir video çektiğim için ayrı bir mutluluk yaşıyorum ve daha çok faydalı olduğunu düşünüyorum. E, umarım beğenmişsinizdir. E, Eğer ki sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone değilseniz abone olmayı ve kenarındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın lütfen. Ve Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz şuraya Instagram adresimi bırakacağım. Oradan da beni takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve daha çok videolar görmek isterseniz ve hangi konuda video görmek isterseniz de yorum kısmına e, bana e, yorum yaparak veyahut da Instagram'dan bana mesaj göndererek de e, bu şekilde benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben hepsini okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. E, diyorum ve sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ben şimdi maskemi uygulamaya gidiyorum. Etkilerini bir sonraki videomda sizinle paylaşacağım tekrardan. Çok çok öperek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.